Wilson Teoremi Örnek Soru 2. Bu videomuzda Wilson Teoremi konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. 51 faktöriyel denktir x mod 53 denkliğini sağlayan en küçük pozitif x tam sayı değerini bulunuz. Faktöriyel içeren bir modüler aritmetik sorusuyla karşı karşıyayız. Wilson teoreminin uygulanıp uygulanamayacağını moddan karar veririz. Moda baktığımızda eğer ki bu mod asal sayı ise, yani 53 asal sayı ise Wilson teoremi kullanılabilir. Asal sayı değilse kullanılamaz. 53'e baktığımızda 53 bir asal sayıdır. O zaman karşımızdaki soru Wilson teoremi sorusudur. Wilson teoremi bize ne söyler? Modun 1 eksiği faktöriyelde o mod ile bölümünden kalan eksi 1'dir o faktöriyelli ifadenin. Modumuz kaç burada? 53. Onun 1 eksi 52 faktöriyel denktir eksi 1 mod 53'te. Bu Wilson teoreminin bize söylediği. Gerisini artık biz halledeceğiz. Bizim aradığımız ne? 51 faktöriyel. Buradaki faktöriyeli bir parçalayalım o zaman. 52 çarpı 51 faktöriyel denktir eksi 1 mod 53. Şimdi buradaki 51 faktöriyelin önündeki 52'nin 53 ile bölümünden kalanı yazalım ki negatif kalanlarını yazarak onları küçültürüz. 52'nin 53 ile bölümünden kalan 52 53'ten küçük olduğu için kendisidir. Eksili olarak o kalan nedir? 52'den 53'ü çıkartırsak eksi 1'dir. Eksi 1 çarpı 51 faktöriyel. Buradaki sayıyı küçültmek için bu mod ile bölümünden negatif kalanları yazıyoruz ki hesaplamaları kolay yapabilelim diye. Mod 53. Şimdi devam edelim. Bizim buradaki 51 faktöriyeli elde edebilmek için şunun önündekinin şuradaki 53 ile bölümünden kalanı 1 elde etmemiz lazım. Zaten burada eksi 1 var. Her iki tarafı eksi 1 ile çarpacak olursak buradaki eksi burası 1 eder. 1'in 53 ile bölümünden kalan 1'dir ve 1 ile 51 faktöriyel çarparsak 51 faktöriyel elde ederiz ki istenilen şey o. Eksi 1 ile çarpıyoruz her iki tarafı. Burada 51 faktöriyel elde ettik. Eksi 1 ile de eksi 1'i çarptık. 1 elde ettik. Mod 53. Anladık ki buradaki x, buradaki zaten pozitif tam sayı oldu. En küçük x pozitif tam sayı değeri aranıyordu. En küçük iki tane pozitif x tam sayı değerini bulun dese ilkini 1 mi bulduk? Üzerine bir de 53 ekleriz. İkincisi de 54 olur. Böyle üzerine 53 ekleye ekleye gerekli pozitiflerin adedini çıkartabiliriz. Burada bizden en küçüğü istendiği için x eşit 1 cevabımızdır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.